Selam gençler. Bugün Brawl Stars'ın üçüncü bölümüyle birlikteyiz. Abicim ya, ab bu arada kanala abone olun. Kanala abone olun oğlum. Bu videoyu izliyorsunuz. Boş yere niye abone olmuyorsunuz? Söyleyin bana. Sebep. Bak, kanala abone olun ya. Tek şey yapacaksın ya. Kanala abone ol tuşuna basacaksın. Zili açacaksın. Açmasan da olur. Allah Allah ya. Kanala abone olun. Video girişinde böyle yaptım da hiç kimse abone olmuyor yani. Video girişi böyle, video girişinde böyle yap, yap, yaptım artık yani. Zaten bugün mega kutu açacağız. Bu görevi tamamlayalım bir. Mega kutuyu açalım. Çıldırdım ya. Şu mega kutuyu da açalım da. <laughs> Adamı boş yere vuruyorum. Gel. Gel bile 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 gel. Ben de kolsuzum. Ay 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 durdum durdum. Hadi ben burada öldürürüm lan. Gelme. Aa aldı. Af. Doğru ama galiba zırhsa çıktı. Şansa. Uf. Doğru ama Rosa çıkmaz abicim. Bu ne biçim şans? O üç dört. Sen gelme. Sen güçlüsün. Hadi bulman lazım lütfen. Hayır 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 hayır. Hoppa gitti biri. Bir. Şu bunu da al alayım. Gel. Kaçma ya abim, kaçma. Bak kaçacak. Of bu iki. Oo mega kutu geldi. Hop. Abo. Ah be, neyse. Önemli olan mega kutuyu aldık hadi. Kanala abone oldunuz değil mi? Söyleyin bakayım, abone olduysanız abone oldum deyin. Açıyoruz mega kutuyu. Hop bastım. üç iki bir. Ya hak. Burada gitti. altı yazdı. Gittim. Leon, Leon güç puanı geldi. Barley geldi. Penny geldi. Bo geldi. Bibi geldi. Hadi açıyoruz hop.
Yani bunda <laughs> niye geldi ya? Aksesuar geldi ya. Sevindik, o kadar sevindirdi bizi ya. Neyse ne zaman aksesuar, aksesuarı deneyelim ya. Supercell ben ta. Aslında bunu da seviyorum ya. Rastgele olduğumuz yer ateş ediyormuş işte. Ne güzel. Ee, ne de oynasak? Penny'le de savaş topun. Dur, savaş topunda Mortis'te şov yapma, şov yapma deneyelim bakalım. Bir de, bir de şov yapıyorduk, şimdi bakalım. Neyse Mortis'le bir savaş topu oynayalım. Biraz kupa kasalım. Bir de böyle geçsin. Yüzün şeyini çağırdı, yüzmüş. Gel. Hayır hayır. Hata yaptım. Hata yaptım. Hata yaptım. Hata yaptım. Hayır hayır ya. Of ya. Hata yaptım. Of ya. Hata ya. Bir minnacık bir hata yüzünden. O küçük hata yüzünden. Minnacık bir hata yüzünden gitti ya. İş tamamen. İş tamamen battı. Mortis'le o kadar iddialıyım den denilmez yani. Mortis'le o kadar, bu kadar da iyi oynayamam yani. Kupa kazanalım derken Supercell'in yapacağı iş bu. Ne abicim ya? Supercell bunu yapmayı seviyor. Adamlar kupa kassın. Ama Supercell karşı takıma iyi adam veriyor. Kes, kesin herkese böyle oluyordur ya, eminim. Çok kişi de bu oluyordur. Ama ama bu sefer benim salaklığımda bu. Dur. Bu benim salaklığımda şimdi. O yaptığım benim salaklığımda konuşmada. Aa, adam direkt soktu lan. Topu soktu yani, başka anlamda anlamayın. Topu soktu. Şey değil yani, o anlamda anlamayın. Topu soktu. Harita bak be. Hemen şey yaptım, anladım. Adam yolladık, hadi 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 almamız lazım. Bizimkiler nerede? Geberdi.
Hayır, atamadım şeyi ya. Oradan can gelecekti bir de bana. Ah be. Seni alırım orada. Ultiyi ataydım. Aa, ne yaptınız? Of. Ah. Kupa kasalım diyoruz. Yapılan işe bak ya. Abicim böyle bir şey olmaz ya. Kupa kasalım diyoruz. Karakter donuyor ara sıra. Telefonda bir sıkıntı var. Karakter donabiliyor. Bizim takımda kadar iyi çıktı bak, bu sefer iyi çıktı ama o kaybettiğimiz şeyler. Hadi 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 hadi. Ne alayım ben? Ne yaptı? Hadi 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 hadi. Arkadaki konuşmanı al aldırmayın. Öl öl geber. Öleceğim öleceğim. Ben olmasam bu şey gidecekti de. Tamam. Hadi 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 hadi. Hadi. E, alamadım alamadım. Ya sen ne yapıyorsun ya? Yürek mi yedin? Eee. Aa, adam topu verdi. İyi oldu. Ne yapsak ne yapsak? Şunu deneyelim. Penny deneyelim burada. Penny Penny. Ee, Penny'yi bulamıyorum. YouTube'un körlüğü geldi yine. YouTube bu arada genellikle olan şey. Kör oluyoruz ya. Ortada olan şeyi göremiyoruz. Bu normal. Herkes de oluyor bu. Her YouTuber'da oluyor. Suçlamayın beni. Hadi. Hoppa, biri gitti.
Bugün ne yapıyorsun sen, hayırdır? Ne yapayım? Alıyordum lan ben onu. Oğlum onu ben tabii vermesin. Oho! Aldık onu da. Bizim takım iyi. Of, onu da aldım ben. Birisini de bizim takımdaki ar arkayı ben almışım yani. Benim takım çekiş yaptı oğlum. Hop. Of, geçit geçit yok. Al sağ. Hop hop hop. Oo. Oo, şov yaptı. Evet arkadaşlar, bu, bugünkü videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videoyu like atın ulan. Kanala abone olun, videoyu like atın. Ve bye bye.